Yeniden Refah isminin kullanılmasına karşı mısınız?
Doğru değil.
Sayın Babay'la yaptığınız bir açıklama var.
Hukuken doğru değil. Hukuken doğru değil. Çünkü bir partinin, kapatılan bir partinin amblemi veya onunla iltisaklı olduğunu gösteren ibareler kullanılamaz. Bir partinin devamı mahiyetinde bir parti kurulamaz. Bak, resmen Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılan. Yani bu konuyla ilgili başsavcılık zaten parti kurulduktan sonra kendilerine 30 sayfalık bir laiha göndermiş. O bizim elimizde.
Kurulması gerçekleşti ama yani şu ana kadar bir sorunla karşılaşmış gözükmüyorlar.
Açıklık istiyor. Efendim?
Hatta ciddi bir üye çalışmaları var.
Şimdi ben yani onun içine onların kendi yapacakları çalışmalar beni ilgilendirmez. Onun için o konuya ben hiç girmeyi doğru bulmuyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Yo, zaten benim sorum size olacaktı.
Ama yanlış yanlış bir yola girdiler. Sadece ve sadece bize karşı bir tavır sergiliyorlar. Kendisi Refah Partisi'ni bundan dolayı kurdu. Aslında bir suç işliyor ama adli merciler bunu işte dediğim gibi bir 30 maddelik bir laihe var ama başsavcılık tarafından, ama bunlar şu anda itibar görmüyor. O kadar.
Şimdi